Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir de bunu bir bakacağız. Önce kuluçkalıktan başlayacağım. Ay maşallah. Arılar da iyice agresif oldular. Vallahi arkadaşlar bu sıcakta var ya, konuşmak dahi bir mesele. Yani insanın ağzından kelimeler dökülmüyor. Yani öyle böyle bir terleme değil. Nerede bu? Bunu o günkü bıraktığım gibi duruyor bu. Bal koymuşlar. Erkek arı gözü örmüşler. Ama bal koymuşlar. Onun için bunu koparmadım ben. Öbür şununkini yukarıya almıştım. Bunu olduğu gibi bıraktım bu şekilde. Şimdi bunu sirkeleyeceğim buraya.
Buraya şöyle bir kenara koyayım. Yıkılacak gibi duruyor ya. Silkeledik, rahatsız ettik ya arıyı. Bakın direkt böyle böyle yapmıyorum. Şöyle geriden vuruyorum. Rüzgar zaten götürüyor bu dumanı böyle. Şuraları kapatmışlar hep. Buna da hazırladım o 1'e 3 şerbeti vereyim de bunu iyice kapatsınlar bari. Arkadaşlar yumurta iyice azalmış. Sökülen yerlere de bal basıyorlar artık. Gördüğünüz gibi. Tam çiçek balı işte. Bakın bunlar ızgaralı olanlar. Bir tane de ızgarasız var. Herhalde bir tane olması lazım. Onu o şekilde bıraktım. Izgarasız olarak bıraktım. Yani ızgara atmadım ki aradaki farkı görelim diye. Ama farkı görürken de aşağıdan da belli ediyor kendini arkadaşlar. Yani ne kadar söylerse söyle bu aşağıdaki durum da bir nebze örnek. Ama şöyle bir şey var. Yukarıda yumurtayı daha çabuk kesiyor. Çünkü çıkıyor, depoluyor, balı yukarıya depolar. Niye balı buradan başlıyor? Aşağıdan başlamıyor da buradan başlıyor. Burada yaptığımız bol kontrol. Bakın bu sökülen yerlere bu son iki çerçeve bal. Çiçek balı. Bir 500 metre, 700 metre ileride ayçiçek tarlaları var. Daha bizim burada diğer bölgelere nazaran <clears throat> bir 20 gün önce netice alıyorsun. Mesela bir Trakya'ya göre 20 gün önce. <clears throat> Bir arkadaş da söylemiş ben Ağustos'ta çam balı alıyoruz diye.
O da 2015'te buraya bu ağaç biti dediğimiz şeylerden bıraktılar arkadaşlar. Karahisarlı, eski Karahisarlı kaymakamı vardı. Onlar Arıcılar Birliği ile koordineli bir şekilde hareket ederek bu ormanlara arı biti bıraktılar. Yani o arkadaşın söylediği bu koza yapıyormuş da petek yapıyor ya, pamuksu. O hayvanları bıraktılar. Bayağı da şey yapıyor. Aynı zamanda burada bir şey var. Bir böcek türü var. Ağacı kanatıyor arkadaşlar. Ağaçtan böyle sıvı bir su akıyor. Sıvı bir su. Bu sudan bal yapıyor. Yani sırf Muğla'ya has bir şey değil. Tamam, çam balının büyük bir oranı Türkiye'de çıkıyor. Ama bizim bu bölgede de çıkıyor. He, o kadar yaygın mı? O kadar yaygın değil burada. Ama bu da sökülen yerlere bal basmaya başlamış. Yani bu başı sol taraftan almış. Burada olduğu gibi sökülen yerlere bal basıyor arkadaşlar. Yani öbür kovandaki görüntünün benzeri burada. Öbür kovandaki görüntünün benzeri burada arkadaşlar. Arada bir kontrol ediyorum, çekiyor mu çekmiyor mu diye. Çekiyor. Ve inanın böyle bağırarak konuşuyorum ya arkadaşlar. Sesimin son volümü artık susuzluktan, terden, sıcaktan dumanımız çıktı yani. Üç tarafları sırlamış. Bu da bal yapmaya başlamış. Sökülen yerlere bal basıyor arkadaşlar. Bu kuluçkalık bu baktığımız.
Körüğümüze de okaliptüs yakıyoruz. Bu yeşil çamdan da attım. Belki kokusu falan şey yapar, fayda sağlar diye. <clears throat> Sürekli de okaliptüs dumanı veriyorum. Bugünün fırtınada okaliptüs ağaçları devrilmiş. <clears throat> Gelirken onların yapraklarından topladım baya. Yani o ağacı deviren beni mi devirmeyecek ya? Nasıl savurdu o rüzgar? Bakın polenli ballı bir çerçeve. Burada iğnesini vurmuş buraya. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Bura komple kapalı bir alan. Ama sökülen yerlere hep bal getirmeye başlamışlar arkadaşlar. Üçten de sırlıyorlar. Bakın 1, 2, 3. 3 tanesi dolu dolu bal. Öbürünün de 3 tanesi dolu dolu baldı. Ya dün bir tanesinin bal sağımını şey yapıyorum, seyrettim. Bu nasıl bal sağıyorsun birader ya? Sanki arıyla kavga ediyor. Böyle bal sağımı mı olur ya? Bal sağımında <clears throat> kuluçkalı aldık değil mi arkadaşlar? Şimdi kuluçkalıdaki balları sağacağız. Buraya boş tane bir kat koyarım. Bu arıları sirkelerim. Fırçayla da güzelce süpürürüm şeyin içine. Bu üstlüğün içine. Böyle yapılır. Yani sirkeliyorsun. Alıyorsun bu çıtayı da sirkeliyorsun. Alıyorsun o çıtayı da. Bu arı 3-4 sefer, 5 sefer, 10 sefer sirkeleniyor. Yani seni sirkelesem sen de şey yaparsın.
Tepki gösterirsin. Niye, ne oluyor? Hayırdır ya? Bu kadar sirkelendin mi? <coughs> Baksana ya, susuzluktan öksürmeye başladık. Üst taraf bal kemeri arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bal kemeri, alt taraflar kapalı. Sökülen yerlere bal basıyorlar. Hatta ana arı altlara da günlük yumurta atmış arkadaşlar. Sökülen yerlere günlük yumurta atmış. Bal basmamışlar, günlük yumurta atmış. Burada aynı. Sökülen yerlere günlük yumurta atmış. Heves memeler bunlar. Buna biraz okaliptüs koyayım da geleyim arkadaşlar. Burada günlük yumurta arkadaşlar. Kapalı bir alan. Bu taraf günlük yumurta. Üst taraflar bal kemeri. Balı da var hatta. Şu uca Bakmaya gerek yok. Ama yine de bir bakayım. Burada bal yapmış arkadaşlar. Burası kapalı bir alan. Arka taraf bal. Ana da iyice yumurtayı azaltmış. Sadece bunu kabartması için o 1'e 3 yaptım şerbetten vereceğim. O da fazla da vermeyeceğim arkadaşlar. Yarım tane verdim. Bilip bilmeyen de konuşmasın. Bunu kesinlikle bala karıştırmaz. Kesin kez karıştırmaz.
Şimdi kuluçkalıklara geçeceğiz. Ballıklara. Arkadaşlar ben ballığa bakarken açtığımı zannediyorum, açmamışız. Burası olduğu gibi dolu dolu arkadaşlar. Şu iki tanesi şu 1,5 kilo gelir. Sırlanmamış yalnız bunlar. Ama olduğu gibi nektar basmış. Arkadaşlar kanalıma destek olun. Abone olun, beğeniler yapın. Bir de şu erkek arı gözlü olana bir bakacağım. Kendileri yapmıştı. Bunları ana arı çıtaları için vermiştik. İşte kara kovan dedikleri bu arkadaşlar. Bak. Olduğu gibi bal basmaya başlamış. Bu taraftan da sırlamış. Yavaş yavaş sırlamaya başlamış. Bu hakiki kara kovan. Bunu da göstereyim. Artık yeter arkadaşlar. Yani şuradan şöyle bir göstereyim. Çünkü daha bakacak. Bakın. Buraları nasıl sırlamış. Şişirmiş, kabartmış. Bir çerçeve daha çekeceğim. Şunu çekeceğim. Bu daha sırlama faaliyetlerine başlamamış. Yani bunun bir de üçüncü katı var ya. Olduğu gibi bal arkadaşlar.
Böyle arıların üzerine de bakıyorum varroa var mı diye. Görüntüde bir şey yok şu anda. Hiçbir zaman asit türü ilaçlar kullanmadım. Ne formik asit, ne bilmem ne asiti, ne laktik asit, bilmem ne. Laktik asit gerçi sütten mi yapılıyor? Yani bu tür şeyler hiçbir zaman kullanmadım arkadaşlar. Sadece şerit verdim. O da sonbaharda. Bir de baharın girişinde verdiğim şeritler vardı. Bir de bölme yaptığım arılara verdiğim şeritler vardı. Onun haricinde bunlara portakal kabuğu, okaliptüs, portakal kabuklarım bitti. Seneye demek ki 2 kasa portakal yemem lazımmış. Veya yememiz lazımmış. Gidin işte arkadaş. Sıkıyorum gitmiyor da dumanla da gitmiyor. Bak hele ya. Katı koyacağım. Torunun dediği gibi pırçırıya çıkacak. Bunlar da fırçayı hiç sevmez ha. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç sevmezler. Böyle kıllı tüylü şeyleri hiç sevmezler. Ha, ezilen ezildi. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar olduğu gibi bal sırlamaya başlamış mı? Hafiften sırlamaya başlamış. Burayı da sırlamaya başlamış şöyle. Yani bunun hepsini göstermenin gereği yok herhalde. Bu tarafa baktık zaten. Üst taraflar daha çabuk sırlanmış. Hadi bir tane açayım. Hep beraber görelim. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi yerinden kalkmıyor arkadaşlar. Maşallah. Yani o taraf nasıl bilmiyorum da bu taraf sırlanmış. Burada üçte biri, dörtte biri sırlanmış bu taraf. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olalım. Destek verelim. Bu da böyle kalın sağlıcakla arkadaşlar.